Merhaba sevgili öğrencilerim. 4. sınıf matematik dersi doğal sayıların okunuşlarını yazacağız. Örneğimizi verdik. 4 basamaklı bir sayımız var. 7442. Evet, diğer sayılarımızı okuyalım. 3047, 8675, 9504, 2005, 2021, 3126, 5008, 8645, 6001. Devam ediyoruz. 8888, 3716, 6971, 1001, 2022, 3456, 4216, 7642, 7473 ve son olarak 1006. Bu şekilde matematik 4. sınıf doğal sayıların okunuşları ile ilgili örnekteki gibi etkinlikler yaptık. Hepinize başarılar diliyorum.